Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Ben YouTube'dan biraz baktım ama bulamadım. Bulduklarımda kredi istiyor veya satın almak istiyor falan. Ama benim bulduğum site kredi falan istemiyor. Ne kadar göndermek istiyorsanız onu direkt gönderebiliyorsunuz. Ama önce bir tane fake hesap açıp bu fake hesabınızla giriş yapmanız lazım. Ardından takipçi göndere basıp oradan kullanıcı adını yazıp göndermek istediğiniz hesabın oraya beğeni, izlenme, yorum veya takipçi gönderebiliyorsunuz. Deneyelim, görelim o zaman.
Leave a light on.